Kardeşlerim selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız agalar, umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar sizler için gerçekten ama tüm samimiyetimle söylüyorum, sizler için dükkanı yenilemeye başladığımız part 1'e hoş geldiniz. Arkadaşlar yarın tadilatımız olacak. Sözde biz tadilatı bugün yapacaktık ama arkadaşlar ustalarımız kardeşim gelmediği için, ustalarımız olayı yarına kardeşim ötelediği için ne oldu? İhale yarına kaldı. Agalar bugün dükkanımızın bu tarafını kardeşim boşaltmak suretiyle bugün birazcık dükkanda çalışacağız, birazcık karşılayalım, uğraşacağız. Arkadaşlar yarın sabah ustalar gelecek. Sabah 9.30-10 gibi buraya arkadaşlar kocaman demirden bir yüklük yapacağız. Götüme arkadaşlar 14,5 milyar girdi. 14.500 lira artık nasıl 14,5 kardeşim kaç lira demek isterseniz, nasıl telaffuz etmek isterseniz arkadaşlar çok tatlı bir şekilde girdiğini söylemek istiyorum. Arkadaşlar aslında biz bu olayı 1-2 hafta öncesinde yapacaktık ama o zamanlarda da vergi girecek kardeşim. Oo, devlet dedi ki Mücahit Reis dedi, çıkar bakayım kardeşim şunları dedi. Arkadaşlar biz vergiyi kardeşim tabii hesaba etmeyince ne oldu? Arkadaşlar ben normalde bir hafta önce yapacağım işi bugün yapıyor olmak zorunda kaldım. Arkadaşlar devletimize vergimizi verdikten sonra dedik ki artık şu işe bir ayar çekelim. Arkadaşlar yüklüğümüzü yarın yapacağız. Bugünkü işimiz dediğim gibi bugün buraları biraz toparlayacağım. Onların videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar bu yüklüğü yaptırmamızın sebebi arkadaşlar bu gördüğünüz setin ikincisini getirebilmek. Yarın arkadaşlar bir set daha getireceğim. Arkadaşlar tabii içimize kardeşim 14.500 TL kaçınca cebimizde ne kadar para kalıyor? Benim 18.000 lira falan param var arkadaşlar. Kalanıyla da bir akvaryum set kardeşim artık dileneceğiz. Adama diyeceğim ki abi ne olur diyeceğim, bize bir akvaryum seti uygun yollu bir ver diyeceğim. Adam artık bize hadi lan demezse kardeşim. Hemen arkasına bir set daha alacağım. Artık arkadaşlar o set bize kaç liraya girer açıkçası pek de bir bilmiyorum agalar ama o set gelir gelmez ilk işim istisnasız üretim başlıyor arkadaşlar. Ciklet üretimimiz başlayacak. O zaman ufaktan artık şöyle biraz etrafı göstereyim. Neler yapacağımızı göstereyim bu videoda. Bu videoda arkadaşlar biraz işlerimiz var. Kapıyı kilitledim. Dükkanı tam kapatmadım kardeşim. Müşteriler gelirse yine de satış yapmaya devam edelim. Ne olur onlar kapıyı açamaz. Ben yine kilidi açarım falan. Kardeşim para lazım ya. Yavrum beni mahvettiniz. 14.500 TL sizin yüzünüzden gitti. Niye böyle bir şey yaptınız lan? Ne güzel bir set bize yetiyordu birader. Abi onu besle, abi bunu besle. Abi kardeşim hiç kimse de sormuyor. Ama Mücahit Doray bu işi biz istiyoruz istiyoruz da Mücahit Doray bu işi nasıl yapacak diye kimse benim halimi hatırımı sormuyor. Kardeşim herkes diyor ki reis yap. Ama hiç kimse de demiyor ki reis nasıl yapacak acaba? Arkadaşlar o zaman başlayalım. Lütfen şu like'ları, yorumları atalım. Arkadaşlar like'lar ve yorumlar çok önemli. Siz zannediyorsunuz ki ben para gelir diye böyle bir şey yapıyorum. Ama emin olun ki arkadaşlar bizim sadece şuraya harcayacağımız 14.500 TL bizim YouTube'dan alacağımız paranın kaç ve kaç katı yani, size öyle söyleyeyim. Hani zannetmeyin ki biz para, hani like attığınız zaman, yorum attığınız zaman kardeşim yolumuzu buluyoruz diye bir şey yok. Hani Amacımız sadece videolar izlensin ki daha çok böyle keşfete düşsün ki arkadaşlar çektiğimizin en azından karşılığını alalım. Parasal anlamda demiyorum. Yani izlendiğini göreyim, like'ların geldiğini, yorumların geldiğini göreyim. O bize yeterli. Yoksa kardeşim benim buraya ettiğim masrafın kardeşim haddi hesabı yok. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Like ve yorum yapmayı kardeşim unutmayın ya. Tripodumu göstermek istiyorum size kardeşim. Bak bir adet tuzluktan kardeşim tripod yaptım kendime. Yavrum yokluk zamanları birader, yokluk zamanları. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durumumuz var, tamam mı? Valla boku yedik gibi de gözüküyor da. Benim normalde şimdi buraya biz demir dediğim gibi bir raf yaptıracağız. Yani şöyle bir demir kaynattıracağız arkadaşlar buraya. Daha Arovana'yı gönderemedik. Arovana resmen bizim oldu. Arkadaşlar inşallah şu işleri bir halledersem halledeceğim. Arkadaşlar bizim şu alanı boşaltabilmemiz lazım, tamam mı? Bu alanı boşaltabilmek için de ne yapmamız lazım ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi orada şöyle bir göstereyim. Şurada mamalar falan var, tamam mı? Şu iki sıra mamayı indirsem ondan sonra duruma bakacağım arkadaşlar. Orada bir sırada tabii kum indirmem lazım. Ondan sonra arkadaşlar şurada kumlar mumlar var. Bunları indirmem lazım. O kumları belki arkadaşlar şöyle dükkanın biraz hani oradaki malzemeleri biraz bu taraflara yığdıracağım ki arkadaşlar orayı açabilelim. Arkadaşlar dediğim gibi raflar da gelince hani o demirden yaptırdığım yüklük gelince buranın hepsini arkadaşlar o yüklüğe yükleyeceğiz. Ondan sonra ne olacak? Bizim yerimiz açılacağı için hemen bir set daha gelebilecek. O zamana kadar ben bir 2 milyar daha para bulursam iyi olur. Şimdi arkadaşlar şu kumları bugün benim bu akşam halletmem lazım bu işleri. Şu kumları arkadaşlar birazını şöyle yerlere vereceğim. Birazcık arkadaşlar şuralara yükleyeceğim. Maksat dükkanın içerisinde bu malzemeleri kaybetmek. Ondan sonra şu duvarlardaki tabii kafesleri falan da sökmemiz de lazım. Gerçi arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum şu an için. Bugün yapacağımız olay şu, tamam mı? Şu kumları arkadaşlar yerlere atacağız. Bir. İkinci işimiz bugün yapılacak olan işimiz şu iki sıra arkadaşlar proplan mamayı arkadaşlar şu mamalarımızın üstlerine atacağız. Tamam mı? Hani maksat burayı biraz açalım. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Şuradaki kumları da belki biraz tabii o kum, şu sırayı da indirmemiz lazım. Belki o sırayla birlikte onun yanındaki sırayı da indirmemiz lazım. Arkadaşlar durumlara bakacağız. Ben şimdi ne yapayım? Kardeşim ben de burada kendime YouTube videosu izliyordum. Oğlum ben de milleti izliyorum yani. Yapacak bir şey yok. Siz beni, ben başkalarını böyle böyle arkadaşlar yolumuzu buluyoruz. Şimdi arkadaşlar o zaman ben ufaktan şunların üstünü boşaltaraktan başlayayım, tamam mı? Ondan sonra mamalarımızı getirelim. Biraz burayı boşaltayım, tekrardan geliyorum arkadaşlar. Vallahi işim çok zor ya. Yani ben var ya bu dükkanda yaptığım tadilat kadar, değişim kadar. Yani ben böyle bir pet shop görmedim abi. Eskiden hatırlarsınız. Şunu bir kardeşim kolumdan bir çıkardım, bilezik gibi gezdiriyorum. Arkadaşlar kapımız şuradaydı. Eğer hatırlayanlar vardır. Dükkanın burasından kapı vardı. O kapıdan giriyorduk. Burada duvar vardı arkadaşlar. Biz bir ay önce bu şekilde bir tadilat yaptık. Zaten biliyorsunuz. Aboneler bilir. Biz bu duvarı yıkıp arkadaşlar dükkanın bu tarafını da dahil ettik, tamam mı? Dükkanı ne yaptık? İki katına çıkartmış olduk. Şimdi de arkadaşlar o depodaki malzemelerimiz biliyorsunuz. Normalde bu odada hani depomuz vardı. Buradaki malzemeleri de şöyle hani bir şekilde dizdik ama böyle yüklük gibi Yani böyle toptancı gibi gözüküyoruz. Tamam, çok zengin bir pet shop gibi görünüyoruz. Kardeşim milletin gözünü boyamaya boyuyoruz. Ama arkadaşlar baktım ki olmuyor. Bir de yeni malzeme getiremiyorum. Şu anda bir 40 çuval arkadaşlar kuş yemi getirmem lazım. Şunlardan değil de kalitelisinden bir 40 çuval düşünüyorum. Kardeşim koyacak yer yok. Ama bunları yarınki, yani bir dahaki videomuzda zaten yüklemiş olacağız. O zaman çok daha güzel yer açılmış olacak dükkana. Hem de ne olacak? Tabii bir akvaryum set daha gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar şunun üstünü ben bir boşaltayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar üstlerini boşalttım. Şöyle tırmalama tahtalar falan vardı. Bunları bir tamamen bir indireceğim. Ondan sonra arkadaşlar bunları geri üstüne koyarım. O ayrı konu. Çünkü bu koyduğum yerleri arkadaşlar, şu yerleri kedi kumlarını getirmeyi düşünüyorum. Şimdi burayı boşalttık, tamam mı? Şunları da alırım zaten. Ondan sonra arkadaşlar şimdi şu mamaları bir buraya bir getireyim, tamam mı? Ondan sonra bir duruma bakacağız. İnşallah bunlar devrilmezse kardeşim. Bir de işin şöyle bir yanı var. Bunların hepsini o rafa yükleyeceğim. Vallahi işim zor. Gerçekten işim zor. Şimdi arkadaşlar birazcık çalışayım, birazcık ilerleme kaydedeyim. Ondan sonra tekrardan geleceğim. Abi bir de şunu söylemek istiyorum sizlere, bir saniye. O kadar stresli bir insanım ki. Yani gerçekten şöyle hani böyle yapacağız, öyle yapacağız diye anlatıyorum arkadaşlar. Aslında stresten ölen de birisiyim. Yani ne bileyim, yani böyle tadilat zamanlarında aslında hiç modum yerinde değil. Tamam, dükkan çok güzel oluyor. Eyvallah, iyi hoş. Ama arkadaşlar hemen her şey olsun bitsin kafasında bir insanım. Yani böyle bir tadilata gireceğiz ya, kaç gündür aklımda. Bunu nasıl yapacağız? Onun alt tarafı yapacağım şey şunu şuradan taşımak. Yani birazcık belim ağrıyacak. Birazcık yorulacağım. Gerçi birazcık dediğime bakmayın, saatlerimi alacak ama çok stresli bir adamım ya. Gerçekten bu huyumdan nefret ediyorum ya. Yani siz şimdi bu olayları izliyorsunuz ama benim kafamda neler dönüyor neler. Biz onu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız, hepsini de nasıl yapılacağını biliyorum. Tamam mı? Ama yani kafamızda kurup duruyoruz arkadaşlar. Ben bir birazcık çalışayım. Tekrardan geliyorum. O arada da biraz bir oyun havası açarım kardeşim. Kafamı bir toplarım. Hem bir oyun havası hem de biraz iş yaptığım zaman modum yerine geliyor. Ondan sonra birazdan geliyorum o zamana kadar. Biraz çalışalım ya. Arkadaşlar işlerin bir kısmını bitirdim. Mamalarımızı şöyle yüklü yüklü indirdik şuraya. Ondan sonra biraz sobayı açtım abi, dondum içeride. Şurayı boşalttım abi. Şimdi şu kolilerin üstünü de ayarlıyorum. Şuradaki kolilerimiz falan var. Onlar da şunun üstüne güzelce yükledikten sonra biraz da şuradaki çer çöpümü atacağım. Kardeşim bir çöp attım aşağıdan. Akıllara zarar. Kardeşim çöphane olmuşuz ya. Şunları arkadaşlar şimdi şuraya güzel bir şekilde uydurdum mu? Biraz da akvaryumların suyunu azaltırım. Onu da gitmeden unutmayayım. Şuna ellemeyeceğim. Orayı riske atamayız. Şurayı full boşaltacağım. Burası zaten bomboş. Vallahi buralarda boşaltırız abi. Zaten oralarda ne balık var ki. Hatta bugün Japonları arkadaşlar alıp şuralara da atabilirim. Öyle yapalım. Bugün Japonları alayım, şuraya atayım, tamam mı? Melek kalsın. Meleği yarın suyunu şuraya kadar indiririm.
O zaman biz bunu çekebiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki abi şurada kavanozun ne işi var? İçine düştü kardeşim. Vallahi içine ciddi ciddi düştü. Şurada da arkadaşlar bir ürün fiyat yazan kağıdımız var ya. Belki aboneler dikkat ederse, fark ederse o da 1,5 yıl önce düştü. Zaten dükkanı 1,5 yıl önce açtık. Hala orada duruyor. Bak bu geçen yaz çürümüştü arkadaşlar, tamam mı? Atmamışız. Niye atmadık ben de bilmiyorum. Kardeşim bu tekrardan canlandı. Bak görüyor musunuz? Ucunda arkadaşlar bitkiyi görüyorsun. Bak bitki canlandı. Şu altlarındakiler de canlandı. Arkadaşlar eğer ki çürüyüp eriyip yok olmadıysa demek ki atmayın. Işığı vurduğunuz zaman şey oluyor. Siz söyleyin, tekrardan canlanıyor. Bak o kadar çok ışık yakıyoruz ki demek ki. Arkadaşlar şey bile canlandı. Arkadaşlar şimdi ben biraz daha bir çalışayım. Birazcık ayar vereyim geleyim. Burası yine bir şekilde hallolacaktı arkadaşlar. Şurası beni yoracak gibi görünüyor. Arkadaşlar şunu hatırlayan var mı? Bu benim arkadaşlar ilk dekorum diyebilirim. Yani belki ilk dekorumdur, belki ikincisidir bilmiyorum ama bu benim için hatıra değeri çok yüksek. O yüzden onu arkada saklıyorum. Hani kimse görüp de istemesin falan diye. Bir o arkadaşlar benim için çok çok kıymetli. Bir de arkadaşlar benim şurada ikinci el bir akvaryumum var. Arkadaşlar şurada benim hayatımdaki ilk akvaryumumdu. 30 santim bir akvaryum. Çizikten içi görünmüyor arkadaşlar ama onun kıymeti bende şu setten daha fazla. Yani söyleyin dükkana iki şey, yani dükkana bir hırsız girse bir şeyi çalacak olsa yemin olsun ki şu seti içinde arabanayla birlikte çalsınlar ama o akvaryumu çalmasınlar abi. Hani bunu da yerine koyarız ama abi o akvaryumu bir daha yerine koyamayız. Onun manevi değeri bende çok yüksek. O yüzden arkadaşlar bak şöyle göstereyim size. Bunun ucu kesik arkadaşlar. Bu şeyin ucu kesik. Niye biliyor musunuz? Bu dekor o akvaryumun içine sığmamıştı. Biz de dekoru kullanmak istiyorduk. O yüzden arkadaşlar biz o dekoru buna sığsın diye o dekoru kesmiştik bir kısmını. Yani öyle zamanlardan geldik. Yani bu iş kolay olacağını kimse söylememişti ama bu kadar zor olacağını kimse söylememişti. Onu da söylememişlerdi. Şimdi arkadaşlar şurayı biraz toparlayayım. Tekrardan geliyorum. Arkadaşlar bu köşedeki kumları da koyacak yeri buldum arkadaşlar. Şunları da alacağım, şuraya koyacağım. Kolileri falan buraya güzel bir şekilde istifledim. Şurayı da boşalttım. Şöyle bir göstereyim. Burayı da boşalttım. Arkadaşlar yarın olduğu zaman bunu hemen dükkandan çıkartacağım. Direkt hani şöyle taşıyacağım. Kapının önüne atacağım. Buraya arkadaşlar hala ayar çekmeye devam ediyorum. Şu ikisini yalnız şuraya yerleştirdiğimde çok güzel yer kazanacağım. Büyük ihtimalle yarın arkadaşlar belki şunu da çıkartırsam, şununla arkadaşlar bunu çıkartırsam, tamam mı? Yani şu iki masayı çıkartırsam, anam anam arkadaşlar çöpe bastım şeye. Arkadaşlar akvaryumu alıp, tamam mı? Şuraya koyabilirim. Akvaryumu alıp şuraya diklemesine koyarsam insanlara yer açılır. Hatta bilmiyorum şunu, ama bunu taşıyamayız çünkü sadece onu taşımayla bitmez. Arkasında kumlar da var. O yüzden arkadaşlar adamlara şu kadar bir alan bırakacağım çalışmaya. Yani şuradan da herhalde çalışırlar diye tahmin ediyorum. Gayet de geniş. Zaten yapacakları şey 80 santim bir şey. Buraya da bir şey yapacaklar. Bir de şu kadar da geniş bir alan bırakacağım. Vallahi inşallah olur yani. Şimdi biraz toparlamaya devam edeyim.
Tekrardan geleceğim agalar. Arkadaşlar işlemimiz tamam. Yalnız ben bugün sabah normalde video yüklemem lazımdı. Ya 12 ya da saat 17.00 gibi yüklememiştik. Arkadaşlar bu videoyu bitirir bitirmez hemen yükleyeceğim kanala aynı gün içerisinde. Yani o yüzden geç izliyorsunuz bu videoyu. Yani ben çektim, taze taze izlediniz, öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar buradaki kumları indirdim. Şu şekilde koydum. Ondan sonra oradaki dolabı aldım, şuraya koydum. Arkadaşlar yarın akvaryumu boşaltacağım, azaltacağım. Şöyle koyacağım. Arkadaşlar ilk önce şöyle anlatayım. Bunu dışarıya götüreceğiz. Bunu da dışarıya götüreceğiz. Bunu da dışarıya götüreceğiz. Bunu da dışarıya götüreceğiz. Buzdolabımızı da dışarıya götüreceğiz. Ondan sonra arkadaşlar buradan açılan yere de akvaryumumu şöyle yanaştıracağım. Yarın gelip arkadaşlar burada tadilata başlasınlar. Yarın tabii ben şu kafesleri falan da indiririm. Büyük ihtimalle dükkana arkadaşlar saat 8 gibi gelmiş olurum. Ondan sonra arkadaşlar adamlar gelir işleri hallederler. Vallahi çok yoruldum. Arkadaşlar bir like'ı, yorumunuzu beklerim. Like'lar, yorumlar gerçekten motive etme açısından çok çok önemli. Abi oradaki mamaları da ne yaptık? Bunların üstüne koyduk. Bayağı bir yüksek oldu. İşte bizim amacımız arkadaşlar buraya yaptığımız bu sistem var ya, bak şu an bu benim boyumu geçiyor. 180 santim falan olmuş herhalde bunun yüksekliği. Benim niyetim arkadaşlar bunun hepsini şu duvara arkadaşlar yıkabilmek. Bu ortalıktaki malzemeyi arkadaşlar burada eritebilmek. İnşallah yaptığım hesap doğru tutarsa arkadaşlar ne olur? Biz bunların hepsini bu rafta bitiririz. Yani şöyle yukarıya kadar çıkarsa zannediyorum ki herhalde arkadaşlar sıkıntımız kalmaz. Şöyle bir yerden bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane koymuşuz. Yani 20 tanesi buraya kadar geliyorsa bunun da bir arka tarafında da bir sıra mama daha var. Orada da var arkadaşlar. Yani bunları inşallah arkadaşlar o duvarda bitireceğiz. Hani nasıl olacak ben de bilmiyorum da. Ama arkadaşlar şurası 340 santim, tamam mı? Burası 340 santim. Benim tahminimce 10 sıra arkadaşlar şöyle mama alabilir. Yani 10 sıra bu şekilde alabilir. 1, 2, 3, 4, 5. Bir 5 de orada arkadaşlar 10 sıra. Yani benim tahminimce biz bunların hepsini eğer yanlış hesaplamadıysam, ama şu an nedense yanlış hesaplamışım gibi de geliyor, bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle şu yükseklikte arkadaşlar ben tüm mama işini bitirmiş olacağım. Tamam mı? Ondan sonra şu kolileri de arkadaşlar en tepeye koyacağız. Zaman geçtikçe arkadaşlar, ilerledikçe biraz daha bir kendimizi toparlarız. Biraz daha parayı bulursak o zaman da arkadaşlar o raftan bir tane de buraya yaparız. Duruma bakacağız arkadaşlar. Ama ilk aşamada inşallah dizilim bu şekilde olacak. Bu şekilde dizdikten sonra büyük ihtimalle arkadaşlar zaten sabah gelseler ikindiye kadar bitirirler. Ben ikindiden sonra hemen bunları yüklemeye başlarım yavaş yavaş. Ondan sonra arkadaşlar en çok sizin istediğiniz bölüme geliyoruz. Bu sefer de akvaryum arttırmaya gireceğiz. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Akvaryum setimiz o yüklüğün önünde olacak. Yani yüklüğümüz arkadaşlar şuradan şuraya kadar falan gelse, tamam mı? Yüklüğümüzün uzunluğu. Akvaryumu da arkadaşlar şu alanlara koyacağız. Bir tane buraya, bir tane de arkadaşlar şuraya koymayı düşünüyorum. Kasamızı da buradan alıp Arkadaşlar şuraya koymayı düşünüyorum. Bir bakalım duruma göreceğiz. Bir de arkadaşlar şu tabii ortada direkt saçma salak durmasın diye şuradaki dilek ne lan, o kadar yorulmuşum ki dilek diyorum artık. Bir de bunun montajını yapıp arkadaşlar YouTube'a yükleyeceğim hemen aynı anda. Yani siz şu an izliyorsunuz ya, yarım saat sonra da ben yüklemiş olacağım büyük ihtimalle. Bir saat sonra yüklemiş olacağım. O sigara içilmezi arkadaşlar oradan şöyle bir direk iniyor ya. Onu da bir şeyle süslemeye çalışırız. Şu tabelamızı da plaketimizi de alır şuraya koyarız arkadaşlar. Ondan sonra onu da oraya asarız tek başına. O orada çok uzak kaldı kardeşim. Bunu kimse görmüyor ya. Onu almak için binlerce insan destek verdi bize ya. Ona da bir ayar vereceğiz. Vallahi arkadaşlar durum bu şekilde. Vallahi yoruldum. Hayat çok zor gidiyor ama bunu biraz da ben kendim seçtim açıkçası. Gidip bir yerde de çalışabilirdim. O zaman kafam rahat olurdu, sırtım ağrırdı. Böyle arkadaşlar hem sırtım ağrıyor hem kafam ağrıyor. Ama bir gün inanıyorum ki gerçekten çok güzel şeyler olacak. Bir gün inanıyorum ki hani bu dükkan sadece bizim başlangıcımızdı. Bunu da fark ediyorum. Bunu da her gelen giden zaten söylüyor. Allah nasip ederse bunlar sadece bizim başlangıç dükkanımız. İnşallah çok daha büyüklerinin geleceğine eminim. Ama işte kıçımızı zorlamamız lazım. Biraz arkadaşlar olduk deyip de götümüz kalkarsa işte o zaman boku yeriz. 1,5 yılda çok güzel ilerledik. Yaza kadar ne olacağını ben bile hayal edemiyorum açıkçası. Yani yaza kadar arkadaşlar baktığınız zaman 6 aylık bir süre ama çok güzel yerlere geleceğimize eminim. Arkadaşlar bir de ben şöyle bir yapım var. Hani ne kazanırsak geri ben işime yatırdığım için ve bu hep yıllarca böyle oldu. Mesela YouTube'da da bu şekildeydi. Bir kuş satıyordum, daha iyisini getiriyordum, daha iyisini getiriyordum. Ya en son işte ben yerli normal bir muhabbet kuşundan başlayıp Japones'e kadar yükseltmiştim. İşte de bu şekilde oldu. 1,5 yıl önceki videoya bakın, bir de şimdiki hale bakın. Artık yüklük yaptırıyoruz ki dükkanın şu ortasını, şu hengameyi kaldırabilelim yani. Yani arkadaşlar niye daha çok işimize yatırım yapalım ki İnsanlara gösterecek daha büyük, daha güzel bir alanımız olsun. Yani ben hala bu dükkanı YouTube'da Mücahit Doray kanalına layık görmüyorum. O yüzden arkadaşlar bu kadar çok çalışıyorum. Belki de onun siniri stresi var üstümde. Ha ne olur ama inşallah nasip olursa yaza kadar, ondan sonra ya da belki 1-2 yıl sonra çok büyük yere geleceğini bu kanalın da hissediyorum. Çünkü artık her gün video atıyoruz. Bakın götüm çatladı. Ama hala da bugün daha video çekeyim de bunu yükleyimin derdindeyim. Büyük ihtimalle bu video saat 10'da 11'de yüklenecek. Belki izlenecek, belki izlenmeyecek. Ama arkadaşlar ben işin ucunu sıkı tutayım da gerisi abonelerime kalsın. Arkadaşlar ben artık kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar demir yapımı aşamasını çekebilirsem güzel olur. Çekemezsem de demirin artık yüklemesini yaptığım anları çekerim. Yani bu malzemeleri yerleştirdiğim videoyu çekerim. Bu birkaç gün arkadaşlar bu şekilde devam edecek. Ondan sonra arkadaşlar ilk fırsatta akvaryum set getireceğim. Şu anda bir 4000 TL arkadaşlar param var.
Bu işler bitince yani bana 4000 lira falan para kalacak. 4000 liraya nasıl bir set bulabilirim? Bulabilir miyim? O da ayrı konu. 4000 lira bir param var. Olmazsa bir iki kart, bir iki bin lira da karttan marttan bir şeyler ayarlarız. 5-6 bin liraya mal olabilir setim. Ondan sonra arkadaşlar zaten balıkları getirmesi ayrı bir dünya. Çünkü arkadaşlar paranın hakkını vereceğim. Balığın da hakkını vereceğim. Yani kalkıp da ucuza kaçmayacağım balıkta. En iyi koloniyi getireceğim. Özellikle ciklette. Yani adam isterse mesela diyelim ki tanesini 60-70 lira isteyecek, tamam mı? Balığın. Ben diyeceğim ki kardeşim al sana tanesini 90 lira. Senin istediğinden daha fazlasını veriyorum. Ama balığı ben kendim seçerim diyeceğim. Çünkü bunu toptancıdan almayacağım arkadaşlar bu cikletleri. Toptancıdan alsam çok daha ucuza alırım. Ama toptancıdakiler arkadaşlar ithal geldiği için üretemem onları. Yani 3 ay bende boş boş otururlar ki o ilaç üzerlerinden kalksın. Yerli alacağım. Yerli alacağım için hobicilerin elinden alacağım. Hobicilerden alacağım için de parayı arkadaşlar ucunu açacağız. Ama ona göre de balık getireceğim yani. Kart balık getirmeyeceğim. Bir ayar çekeceğim. Arkadaşlar yengecine, karidesine, Japon'unun çeşitlerine, ondan sonra ne bileyim lepistesin türlerine, cikletin üretimine kadar hepsine başlıyoruz. Haberiniz olsun. Ben artık startı verdim. Bundan sonra çok büyük ihtimalle bu dediklerimizden bir hafta 10 gün sonra, 10 günü bulmaz. Çünkü yarın demiri koyuyorum. Zaten akvaryumun da parası hazır. 3 aşağı 5 yukarı. Bir 3-5 milyar da arkadaşlar balıklar için ayarladım mı? Tamamız. Yani büyük ihtimalle 4 gün 5 gün sonra balıkların hepsi gelmiş olur yani. 10 günü de bulmaz yani. Çünkü her şeyin parası hazır. Bir balıkların parası hazır değil. Onu da hallederiz. Onu da bir iki gün dükkanı çalıştırsak Allah'ın izniyle para gelir. Agalar ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kardeşlerim dediğim gibi like'larınızı, yorumlarınız benim için çok çok önemli. O yüzden bunları aksatmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.